Arkadaşlar merhaba. Şöyle kuşlara bir son durum videosu çekeyim dedim kuşlara. <clears throat> Ben videoyu çekeyim dedim. Tam niyetlendim. Şu kuşu gördüğüm için niyetlendim. Dişi kumru yuvadaydı. Dedim bir yuvada göstereyim ama kısmet olmadı. Ben gelip onu yuvada görünce o da dışarı çıktı. Arkadaşlar kuşu ben rahatsız etmiyorum. Yani kuşun yumurtlama sürecinde yumurtladıktan sonra ama kuş yumurtluyor, yatmıyor nedense. Öyle bir durumu var. Nereye çekiyorum bilmiyorum ama şu an yuvayı çıkaracağım. Bakacağım yine yumurta var mı? Ot çekmiş arkadaşlar. Yuvaya yine ot çekmiş ama yumurtluyor, yatmıyor. Ben anlamadım bunu. Bir sıkıntısı var ama çözemedik. Şöyle bir dursun. Kumrularımız bunlar. Bugün temizlik yapacağım bütün kafeslere. Kuşları bir temizleyeyim. Burada şeylerimiz var. Kanaryalarımız. Hayvanlar çok yoğun tüydeler. Bunlar da bir garipler. Hayvanlara banyoluk asıyorum. Banyo yapmıyorlar. Suluğu koyuyorum. Sulukta banyo yaparak suyu bir günde bitiriyorlar. Çok değişik arkadaşlar. Burada diğer kanaryalarımız var. Anaçlar burada. Arkadaşlar anaçlarını tuttum. Bakar mısınız? Kuyruğunu, götünü, başını biraz öyle tüylerini çektim. Çünkü tüye girmelerini tetiklemek istedim. Şu ikisi özellikle. Arkadaşlar yumurtladıkça yumurtluyorlar. Yumurtladıkça yumurtluyorlar. Anlayamıyorum ben ya. Bakın ben bunu aldıktan sonra yere de yumurtladılar yine. Şurada gösterebilecek miyim? Bakın en dipte yumurta var. Birkaç tane de yumurtlayıp kırdılar. Tabi burada boklara moklara karıştı gitti, o şey oldu, çöp oldu. Yani hangileri şu? Şunla diğeri de arkadaki. Durmuyorlar arkadaşlar. Makine gibiler, makine. Yani tüye girmeleri lazım. Bir sonraki şeye, yavru üretim sezonuna hazırlanmaları lazım. Ama yok. Umurunda değil hayvanların. Yani bu sarı tüye girdi. Sarı da biraz şey yaptı ama o girdi. Yani bu kadar uğraştırmadı.
Ama bunların en son tüyünü çekmek zorunda kaldım. Bunların annesi de böyleydi. Tüye giremedi. Yumurtla yavru, yumurtla yavru öldü en sonunda. Dayanamadı. Şimdi bunlar da aynı şeye gidecekler. O yüzden dedim hiç gerek yok. Burada bir tane erkek kumrumuz var ekstra. Bu da çok ürkek. Şöyle bir, evet. Bu da böyle duruyor. Arkadaşlar bu şekilde bir göstereyim dedim. Bakalım şimdi bir temizlik yapacağım. Kafesleri bir temizleyeceğim. Şöyle dursun. Tüllerini falan değiştireceğim. Yeni tüller aldım. Şurada bakalım nasıl çıkacaklar onlar da. Görüntüsü çok hoşuma gitmedi ama bakalım. Kapya biber veriyorum arkadaşlar. Kuşlardaki renk değişimini görebilirsiniz. Bakın zaten yemiş gagasından da belli. Ya telleri netleme oğlum. Şurayı netle ya. Heh. Ya hepsinin gagası kırmızı. Mesela kuşların üstlerinde de görebilirsiniz arkadaşlar. Şu sarının üstlerini görüyor musunuz? Turuncuya dönmeye başladı rengi. Doğal şey gibi düşünün. Yani doğal boya gibi düşünün yani. Kuşları boyama şeyleri, mamaları, ilaçları falan var ya. Hiç gerek yok. Öyle bir şey istiyorsanız verin kapya biberi. Onlar kendi kendilerine boyanıyorlar zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlara da verdim ama bunlara yemlik koyamıyorum. Yere koyuyorum mecburen. Bunlara yemlik, mamalık koyduğum anda bunlar bunların önündeydi şu ikisi. Koyduğum anda hali bu zaten. Buna da girip yatıyorlar. O yüzden hiç o toplara girmiyorum artık. Onlara yemlik koymuyorum arkadaşlar. Yani yemlik dediğim mamalık. Şu yemlikleri var sadece. Arkadaşlar çok da uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Şu kuşları, yani bu kumruları dış yuvalığını çıkaracağım. İç yuvalık takacağım. Ve onları buraya alacağım. Üretim kafesine alacağım. Bunlar burada tek başlarına bir takılsınlar. Bakalım ne olacak. Bir de iç yuvalıkla deneyelim. Belki dış yuvalığa çok alışamadılar. Bir de o şekilde deneyeyim. Bakalım onu da beklediğimizi bulabilecek miyiz? Eğer bulamazsak çok da uğraşamam. Kumruları elden çıkaracağım artık. Çok yerim yok zaten. Bir heves ettim, aldım, getirdim. Ama dediğim gibi uğraşamıyorum. Şu bir tane kuşun kafası kel gibi. O çok yoğun tüye girmiş, o yüzden kel. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bakayım çıplak gözle ben bir bakayım. Kamera netleyemiyor telden dolayı. Önde tel olduğu için.
Bakayım tüy çıkıyor mu oradan? Çıkıyor herhalde. Onu elime alır bir bakarım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına sorabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz bana. Bay bay. Arkadaşlar kanaryaları altını falan temizledim kuşların. Bir dedim bir güneş göstereyim hayvanlara. Şunlar güneşlendiler. Şuradan çekeyim de bari. Kumrular da burada. Kumrularla kanaryaların arasındaki boyut farkını görebiliyorsunuz. Çok fazla yok yani. Çok az. Hele iri yarı böyle bir şey. Bakın görüyor musunuz nasıl güneşleniyor. Bunlar son güneşler. Bunları artık yakalamak lazım. Hele bir de tüyde kuşlar. Çok daha iyi oluyor. Tüydeki kuşa güneş gösterin. Güzel. Bakın kanatlarını açıyorlar. Bütün her yerlerine tüylerini de kabartıyorlar. Her yerlerine güneş gidiyor. Güzel. Erkek kumrumuz kur yapıyor dişisine. Öyle arkadaşlar. Yani dediğim gibi yerim dar olduğu için güneş normalde şuraya da gelirdi ama şu an oraya düşmedi nedense. Oh. Biraz onlara gösteriyorum, biraz bunlara gösteriyorum. Kumrular çok güneşten memnun kalmadı biraz önce. Gölgeye kaçtı onlar. Orada kanaryalar güneşlendi. Ben de dedim biraz bunlara da göstereyim. Güzel. Öyle biraz güneşlensinler. Biraz da fıs fısla bir su sıkıyorum. Hafif nemlendiriyorum tüylerini. Çok daha iyi oluyor.
Bunları tekrardan bir fısfıslayayım güzelce. Arkadaşlar şunu göstereyim size. Bakın minyatür kumruyla kanarya yan yana. Bakın boyutu görebiliyor musunuz? Şurada da aynı. Arkadaki de aynı. Yani hani minyatür derken lafta değil yani, isminin hakkını veriyorlar. Gerçekten minyatürler. Bu da ayağı kopan kanaryamız. Tırnakları kangren olmuştu. Kestim. Kurtardık onu da. Ayağını görüyorsunuz zaten. Gayet yakışıklı bir kuş oldu. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Bir güneşlenmelerini göstereyim dedim. Erkek dişileri besliyor. Seneye sezonda kullanacağımız erkek. Şu erkek. Niye yakınlaşmıyor ya?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle bu şekilde güneşleniyorlar hayvanlar. Kafeslerin bir tarafı gölge, bir tarafı güneş. İsterse güneşe gidiyorlar, isterse gölgeye geliyorlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz videonun altına. Görüşürüz.